Ama diyorum ama gelmiyor. Arkadaşım beni çağırıyor.
Çamburnu sahili iki kilometrelik bir alan, fakat tersaneler ve işletmelerle dolu alandan yalnızca halkın denize ulaşabileceği elli metrelik bir kumsaldan söz edeceğiz. İki yıl önce e, burada şöyle bir durum söz konusuydu. E, bir proje. Bu proje e, var olan elli metrelik kumsalı beton dökülerek üzerine e, bir tesis kurulmasıydı. Balık yavrulama havuzları ve e, balık kesim sahalarından oluşacaktı bu proje ve e, biz e, halk olarak bunun e, karşısında olmak durumundaydık. Çamburnu Doğa Kültür Sanat Derneği, Çamburnu Kültür ve Yardımlaşma Derneği ve muhtarımızca e, bu alanın halkın kullanımı açısından e, ne kadar önemli olduğu, tarihi ve kültürel değer taşıdığı e, ve e, aynı zamanda bu tesisin e, istihdam yaratması e, olumlu gibi gözükse de aslında çevresel e, sağlığı bozacağı ama bizim aynı zamanda e, denize ulaşma özgürlüğünü tamamen ortadan kaldıracağı problemiyle e, baş başaydık ve iki yıldır bu mücadeleyi sürdürüyoruz.
Çamburnu'yla ilgili hassasiyetimizi, duygularımızı hep birlikte dile getiririz ve şu an az gibi görünen bir kalabalık olsak da kuvvetli bir ses çıkarırız ve başkalarının bizi duymasını, bizimle beraber olmasını sağlarız.
Bu o, mücadele e, yakın bir zamanda sonuçlandı, e, lehimize sonuçlandı. E, ben buradan e, şehir, Trabzon Şehir ve Bölge Planlamacıları Odası'na ve e, bu kararı veren mahkeme heyetine çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda yanımızda olan, destek olan e, tüm insanlara e, o denizi e, sahiplendiği için çevre kurallarını ve insan haklarını ihlal edecek bir şekilde olmamalı bu projeler. Tüm halkı ve tüm yetkilileri gerçekten doğayla birlikte, doğayla savaşarak, onu yok ederek değil, doğayla barışık bir şekilde üreterek var olmalıyız.
Söz konusu projelerin Çamburnu Denizi'nde inşa edilmesine Çamburnu Doğa Kültür Sanat Derneği, Sürmene Yeni Çam Balıkçı Kooperatifi, Çamburnu Yeni Tersanesi ve Kamu yararı altında ezilen Çamburnu halkı olarak kesinlikle karşı olduğumuzu bildiriyoruz. Çamburnu cenneti aratmayan bir tabiata sahipken bir sanayi mahallesine dönüştürülüp halk deniz sahilinden otel yuvasına dönen mesire yerinden koparılmış. Çamburnu bizim evimizdi. Çatısı dağlarımız, tarlalar mutfağımızdı, meydanı salonumuz, denizi balkonumuzdu.
Okey, tamam. Tamam.
Tamam, tamam kızım, hadi.